Gidelim bu detayları konuşalım. Cemal Demirtaş olacak, Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Cemal, hoş geldin. Öncelikle yabancı yatırımcı tarafını sorarak başlayayım. Oradaki hisse alımını nasıl değerlendiriyorsun? Bu hareketlerin devamı gelir mi?
Hoş bulduk Gizem. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Şimdi tabii yatırımcı, yerli, yabancı herkes aslında temel gelişmelere biraz odaklanmış durumda. Yabancı tarafında yani birkaç tabii değişik yabancı olabiliyor. Bir kısmı işte hedge fundlar olabiliyor, bir kısmı long only dediğimiz fonlar olabiliyor ya da opportunistik olarak bakan fonlar olabiliyor. Ama şunu söyleyebilirim, genel olarak çok çok bariz bizim gördüğümüz çok, yani dünden bugüne değişen bir ilgiden çok daha çok opportunistik bir ilgi var gibi. Yani daha böyle duyuyoruz zaten belli bölge o, o şeyden Körfez tarafından ya da İskandinavya tarafından bir şeyler duyuyoruz. Onun dışında genel gördüğümüz zaten iyi hisselerde yatırım yapan, her zaman yatırım yapan fonlar var, yatırımcılar var. Ama genel şey olarak tabii ki rakamlar hafiften bir artış gösteriyor. Ama açıkçası daha çok uzağız yani o istenilen eski zamanlardan. Çünkü M S C I endeksinin hala sıfır nokta yirmisine geliyoruz. Hem de gelişmekte olan e, piyasaların yüzde sıfır nokta yirmisi. E, bu önümüzdeki dönemde seçim e, öncesi, tabii süreci öncesi gelişmelere göre bir miktar hareketlenme var. Bankalar çok çok geri kalmış. Artık biliyorsun konuşmaya değmiyordu artık gerçekten. E, öyle duvar kağıdı tabiri caizse fiyatlardaydı. Oradan bir nefes alma. Bu da tabii ki seçim sürecinin yaklaşmasıyla ilgili. Bir de şu ana kadar jeopolitik tarafta Türkiye özellikle Rusya-Ukrayna tarafında daha dengeli bir politika izliyor. Bunun verdiği hafif bir rahatlama bölgesel gerginlikten ziyade biraz bunlara bağlı, bağlamak lazım. Eylül ve Ocak aylarını kritik görüyoruz diyebilirim. Eylül ayı muhtemelen hem bizim ekonomimiz açısından bir fikir verecek. E, turizm sezonu bitecek. E, Ocak ayı da tabii ki seçimlerden önceki altı ay anlamına geliyor. Burada da yavaş yavaş e, seçime ilişkin beklentiler, nasıl bir ortam oluşacağına e, ilişkin e, gelişmeler olacak. Neden Eylül diyorum? Eylül ayında da Rusya-Ukrayna e, savaşı e, devam ederken Avrupa'da bir enerji sıkıntısı var. Burada acaba bir yumuşama olabilir mi geçici olarak e, diye bir akla gelen bir konu var. Şimdilik böyle durumu tahlil etmeye çalışıyoruz. Ama şunu da söyleyeyim, yabancı girişi ya da yerli girişi artık yerli tarafta da bilinç düzeyi çok daha fazla arttı aslında. Kurumsal yatırımcı tabanı da arttı. Bir de geride kalma korkusuyla da tabii alımlar olabiliyor.
Ama şunu söyleyeyim, örnek vereyim, işte bir Migros şirketi. Şimdi Migros o kadar yıllardır ki beş yüz milyon dolarlarda duruyor. Örnek olsun diye veriyorum şirketi, bir spesifik bir örnek olduğu için. Ama mesela şimdi baktığınız zaman belli bir noktaya geldi bir anda şirket. Borçlarını T L'ye dönmüş, borçsuz beş yüz milyon euroluk bir borç ödemiş şirket. Ve şu anda almak isteseniz zorlanırsınız. Yani büyük montanlı alımlardan bahsediyorum. Yoksa yatırımcı alabilir. Neden zorlanabilirsin? Çünkü iyi şeyler ortaya çıktıkça varlıklar, burada herkes kapıda beklemeye başlar. E, o nedenle de biz hiç e, ummadığımız kadar piyasada ralliler görebiliriz önümüzdeki altı ay dokuzda, dokuz ayda. Ama şunu da unutmayalım. Her gün bir stresle de uyanabiliriz. Böyle enteresan bir, yani biraz ortaya karışık gibi oluyor ama böyle bir hava var. Ama herkesin hemfikir olduğu bir şey söyleyeyim. Yerli yabancı. Bizim Türkiye'deki şirketlerimizin birçoğu temel olarak enflasyonist ortamda bile yaşamayı bilen şirketler. O yüzden o kurtarıcı tarafı. Tabii ki makro politikalar, bunlar hep tartışılıyor. Ne oluyor Türkiye, nereye gidiyor vesaire gibi konular. Bunlara rağmen genel olarak burada yatırım iştahı artacak pozisyonda. Hele bir de makro resimle ilgili biraz daha oturursa o zaman asıl yıllardır özlediğimiz, ki ben, ben de yirmi beş yıldır sektördeyim, gerçekten son on yıldır nefes almadık. Nefes alır e, noktalara doğru gitmemiz için bir fırsat var. Ama yine Eylül, Ocak ve Haziran, önümüzdeki Haziran olarak düşünün. dokuz aylık süreçte yine böyle dalgalara hazır olmalıyız ama ev ödevimizi yaparak, iyi şirketlere konsantre olarak e, buradan bir fırsat yaratabiliriz. Ve şunu da söyleyeyim not olarak, yabancı yerli akıllı para, sizin de programlarınızın isminde çok güzel bir isim o. Akıllı para dediğiniz şey gerçekten artık e, doğu, oraya odaklanmak lazım. Yoksa bir gün yabancı alır, bir gün yerli alır. E, bizim piyasamızın emeklilik sistemi daha gelişti. Orada da bir iyi şey var. Bireysel yatırımcı tabanı biraz daha artık yatırımcı gibi bakar duruma geldi. O yüzden artık herhalde kültürel evinimlerinden bir tanesinden de geçiyoruz. Umarım bizim iş hayatımız boyunca da bu kültürün daha iyi gittiğini görürüz. Ama yabancı ile ilgili bir de şunu ekleyeyim. Gerçekten de yabancı yatırımcının bakışı her zaman bizim yatırım kültürümüzü artıran bir şey. Ve çok şey öğrendiğimizi de söyleyebilirim. Özellikle gerçek anlamda kültürel yatırım hakkında yabancı yatırımcının girmesi ki iç müşterilerin de yatırımcıların da birlikte hareket etmesi, iyileşmesiyle birlikte bizim sermaye piyasalarımızı çok daha iyi noktalara taşıyabilir.
Peki bu tarafta özellikle siz C D S'in seviyesinin e, bir risk olduğunu düşünüyor musunuz? Ve e, şu an tabii ki kur tarafındaki e, on sekiz on altılara doğru olan hareketin.
Tabii kur şöyle Gizem, biz C D S'ler hep zaten bakıyorsunuz en yükseklerden bir taneyiz. C noktasındayız. Diyorum ya, burada bizim alerjik noktamız döviz kuru ve aslında bütün olay geçen yılın Eylül ayında başladı. üç Eylül'de ilk sinyaller alındı faiz indirimiyle birlikte. Aslında biz başka bir deney çalışması içerisinde olduk ve T L'nin geldiği nokta belli. Şimdi burada risk var mıdır? Yani artık şu ortamda risk yok demek ya benim gibi çok iyimser birisi için bile e, mümkün olmuyor. Ne yazık ki. Yani ne olur da şey olur. Ama şunu söyleyebilirim net olarak, samimi olarak da e, gerçekten de biz iki bin bir yılında iki önemli konu vardı. Bir Merkez Bankası bağımsızlığı, bir miktar biri de şeyde esnek kurdu. Ve esnek kur şu anda bizi koruyor. Onu söyleyeyim. Yani bunu söyleyebilirim. Neden koruyor? Ee, enflasyona rağmen daha şeyiz, daha esneyiz ve bu durumdan şey yapabiliriz. O yüzden bu riskler her zaman var ama açıkçası şu anda hükümet de bir çaba içerisinde, seçimler öncesinde tabii ki herkes daha iyi yapmaya çalışacak. Dışarıdaki politik, jeopolitik ortam bizim çok aleyhimize değil. Burada böyle bu tip artılar var. Bir de çok şey gördük, kötü gördükten sonra iyiye gitme potansiyelimiz var ve bunlar olurken zaten şu örneği vereyim. Bizim şu anda gelişmekte olan piyasa, gelişmiş o ülkelere göre söylemiyorum. Fiyat kazançlarımız yüzde altmış iskontolu. Yani biz dört nokta dört, buna enflasyonu ekleyin, altı yapın atıyorum tamamen. Ee, diğer ülkeler on birle. Zaten biz şu anda riskleri e, yansıtmış durumdayız. Burada önümüzdeki dönemde tek temennim, önemli temennim artık enflasyon şeyinden kurtulmamız. Gerçekten bu yıl bir tamam bir deney oldu. Ama önümüzdeki yıllarda gitmezse biz ondan sonra her şeyi iskontoluyacağız. Hayatımız, yani bir şey alır satarken her yerde bir pazarlık yapmak durumunda kalacağız. Bu riskler hep orada duruyor. Ama esnekliğine ben güveniyorum her şeye rağmen ve bizim şunu da son olarak bu konuyla ilgili söyleyeyim. iki bin yılında ben bir Amerika'da bir eğitime gitmiştim ve inanın çok böyle benden üç beş kat akıllı insanlarla oturduğumda enflasyon konularında onların ne kadar antrenmansız olduğunu gördüm.
Evet.
Bizim tek avantajımız da inşallah inecektir. Ama e, o konularda Gizem e, şeyiz, antrenmanlıyız. Risk var mı? Evet. Bu risk olmasa zaten biz dört bin endeks hedefi koymayız, sekiz bin endeks koyarız. Bu kadar da açıkçası bir potansiyel olurdu eğer söylediğin riskler olmasaydı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz e, aktardıklarınız için diyelim. Cemal Demirtaş'a teşekkür edelim ve piyasa hattını burada noktalayalım.